Beyler, çadır kurma işi bittiyse kumsalda kızlar sizi beach voley için bekliyorlar. Lan tatile mi geldiniz yoksa askere mi? Bu işi herifler!
O lafları siz bunlara deyivereceğiniz komutanım.
Abicim siz işinizi bitirin ki biz başlayabilelim.
Komutanım ya bunun böyle kolay bir yolu yok mu? Bu ne ya?
Ya alt tarafı bir çadır kuruyorsunuz be.
Komutanım bizim el becerimiz gelişmemiş. Bizim işimiz ayakla.
Bırak bu ayakları Ferit. Bu çadır 10 dakika içinde bitecek. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Ulan ne biçim ağaçsın ya? Sırf bana eziyet olsun diye yaz kış yaprak döküyorsun. Bari bir yere dök de toplaması kolay olsun.
Kolay gelsin evladım.
Sağ ol teyzeciğim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim sağ ol. Birine mi baktın?
Ha.
Ziyarete mi geldin? Asker yakının mı vardır?
Evet, benim oğlum da burada asker, vatan bekler. Gözümün nuru.
Yorgun görünüyorsun, uzaktan mı geldin?
Evet, çok çok uzaktan geldim.
Uy, yoksa sen Almanya'dan mı geldin? Yoksa sen Kadri'nin anası mısın?
Evet, Kadri. Kadri burada asker.
Hoş geldin teyzeciğim da. Yalnız Kadri eğitime dur. Yarına kadar donmayacak.
Nasıl yani? Oğlumu göremeyecek miyim? Hay Allah.
Asker! Ne oluyor bakayım burada?
Komutanım, ha bu teyze Kadri'nin anasıymış. Ziyaret gelmiş ama Kadri eğitimde ne çok bilmiyorum.
Hay Allah! Kısmet artık teyzeciğim, yarın görüşürsünüz.
Komutanım, çağırsak mı Kadri'yi? Ha bu teyze Almanyalardan gelmiş.
Hı hı. Oldu. İstersen teyzeyi de al, birlikte araziye gidin. Orada Kadri ile görüşsünler. Oldu mu? Çadır. He?
Hay aklımda bin yaşa komutanım ya. Hem teyze de hava almış olur biraz.
Saçmalama be. Saçmalama manyak herif. Hadi sen işine bak. Hadi bak. Hadi süpür bir şey. Hadi. Allah Allah ya.
Ulan ne vicdansız adamsın sen be. Gel teyzeciğim gel.
Vay be. Oğlum şahane oldu bu.
Vallahi denesek bunun iki katlısını yaparız burderler.
Yaparız.
Bakayım. Heh. Aferin bak. Demek ki isteyince oluyormuş değil mi?
Sayenizde komutanım.
Alıştınız tabii fırça yemeye. Ya beni bağırtmadan yapsanız şu işi. Tatlı tatlı yapıp bitirseniz şu askerliği. Bak ne kadar güzel olmuş. Aferin size. Aferin. Aferin. Alo! Lan bunlar ne? Bu ne lan? Ha?
Bu ne bu? Ne bu?
İnik olunca siz anlamadınız tabii komutanım. O deliğinden şişirirseniz o top oluyor komutanım. Plaj topu.
Çocuk musun sen Kadri? Bir de bunların abileri olacaksın.
Haklısınız komutanım. Sonuna kadar katılıyorum size. Utanmaz terbiyesiz.
Peki bu ne bu? He? Bu ne?
Aa, oyuncak ayı.
Kimin bu?
O benim komutanım ayı. Hani ormandayız ya. Hani ayı çıkar belki onunla korkuturuz diye düşünmüştük ama.
Allah cezanı vermesin Vedat. Şınav vaziyeti al. Bir.
Bir.
İki.
İki.
Üç.
Üç.
Kaç oldu?
0. 3.
Hayır Kadri Efendi. 0 oldu. Baştan. Bir.
Bir.
İki.
İki. Buyur teyzeciğim, afiyetle iç. Taze demlikten doldurdum.
Soğuk bir şeyler yok muydu evladım?
Çayı biraz bekletursan o da soğuk bir şey olur teyzeciğim.
La daha ne iş? Ninem mi geldi ziyaretine? O da sen gibi Laz mı?
Ula bir susun da.
Ne oldu? Zoruna mı gitti?
Ula bizim Kadri'nin anasıdır. Terbiyesizlik etmeyin, ayıp oluyor da.
Durma oğlum, Kadri abinin anasıymış.
Hoş geldin anacığım.
Nasılsın anacığım, iyi misin?
İyiyim evladım, sağ olun. Yalnız Kadrim yokmuş, ona üzüldüm.
Ha, doğru ya, Kadri abi eğitimde yarın dönecek.
Bir tanecik evladımı, Kadrimi görmeden dönersem içim yanar. Bir daha gelmek de kısmet olur mu bilmem.
Üzülme teyzeciğim, yarın yine gel.
Evladım, bu gece yanında kalacak kimim kimsem yok. Buraya kadar da ne zorluklarla geldim bilseniz.
La oğlum bir şeyler yapak ya. Bizim anamız olduğunu düşünsenize.
Kadri abimin anasına başının çaresine bak mı diyeceğiz?
Demek ki kaderimde evladımı görmek yokmuş. Ne yaparım yarına kadar sersefil sokaklarda? Çayımı içip geri gideyim bari.
Olur mu teyzeciğim ya? Yakışır mı bize? Teyzemizi ortaya bırakır mıyız?
Bu ne be kardeşim ya? Bu konserveler fasulye, barbunya mı olmak zorunda hep?
Ne olacaktı kardeşim? Konservede son nokta pirzola.
Abi bana pirzola deme Allah aşkına, var ya millet. Benim babam bir mangal yapar. Var ya vejeteryan döndürür. Bir de bu fön makinesini böyle alttan vermesi yok mu be?
Bizimki de öyle, bayılıyor mangal yapmaya. Kendi gitti yetmiyor, bir de bizi sürüklüyor peşinden.
Aranız pek iyi değil galiba.
Hiç sorma. Bir de babalar günü bu hafta sonu. Arayacağım mecburen, yine sistem üstüne sistem.
Baban mı var, derdim var zaten.
Ne kadar oldu görüşmeyeli?
10 yıldan fazla oldu görüşmüyoruz.
Almanya'da mı hala?
Yok, döndü Türkiye'de.
Derdini değiştik durduk yere, kusura bakma ha.
Estağfurullah buradayım. Konuşsak da konuşmasak da yaralıyım zaten. Babalar günü için ona bir hediye almıştım. Konuştuğumuz gibi dükkanına gittim buluşmaya. Baktım kepenkler kapalı. Oturdum dükkanın önüne, bekledim belki döner diye. Dönmedi. Ertesi gün telefon açtığımda unuttum dedi. Unutmuş.
Aramadım bir daha.
Yıllar sonra aradı birkaç kez. Öylesine laf olsun diye. O gün kapalı kepenklerin önünde saatlerce beklediğim o gün her şey bitmişti benim için.
Tatlı var mı tatlı?
Oha ya, oha ya. Kutuyu ye bari tatlı niyetine.
Afiyet olsun. Oturun. Yemeğinizi yiyin. Kadri, yemekten sonra yanıma gel.
Emredersiniz komutanım. Komutanım.
Gel Kadri.
Emredin komutanım.
Otur dertleşelim biraz. Az önce konuştuklarınıza istemeden kulak misafiri oldum. Babandan bahsediyordum.
Konu açıldı işte komutanım. Geldi geçti, önemli değil. Ben babasızlığa alıştım.
Kadri bak. Hepimiz ailemizde büyük küçük bir takım sorunlar yaşadık, yaşıyoruz. Ama hayat küslüklerle harcanmayacak kadar kısa. İşte bu yüzden bu durumu bence çözmelisin.
Çözümü benim elimde değil ki komutanım. Evladını terk eden, sahip çıkmayan, yıllarca arayıp sormayan bir babayla neyi çözebilirim ki?
Onunla değil be Kadri, kendinle çözmen lazım.
Komutanım, kusura bakmayın ama ben bu konuyu içime gömdüm ve kapattım.
İçime gömdüm kapattım diyorsun. Ama bak hala hem kırgınsın hem de kızgınsın. Kendinle barışmak için önce babanı affetmen lazım.
Bunu benden istemeyin komutanım. Onu affedemem.
En azından deneyebilirsin ama.
Oğlum ne oldu söylesene. Vallahi çatlayacağım ha. Öküz oturdu lan içi. Bırak.
Ya bir gel arızalık yapma, sana bir şey göstereceğim.
Görünce çok şaşıracaksın Arıza abi.
Ha, hayret bir şey ya. Aha da bir teyze. Şşt, bu kim oğlum? Bana bakın ha. Nereden aldıysanız hemen gidip geri verin ha.
Kadri abinin anası.
Verin. Ne? Ana. Şşt, bizim Kadri'nin anası.
Evet.
Ha, hay teyze. Saygılar, hürmetler. Oğlum şş, yalnız bu koğuş ortamında teyzemin işini. Ha?
Ula Kadri'yi ziyarete gelmiş.
Ha.
Biliyorsunuz Kadri eğitimde kalacak yeri yoktu. Misafir ettik onu da.
Arkadaşımızın anasını sokağa mı atsaydık yani Arıza abi?
Şş, lan ilgilenmeyin demiyorum ki babacanlar. Yani bu koğuş ortamında olunca tabii durum tehlikeli oluyor. Vallahi komutanlar görürse hayır bir şey değil, teyzenin askerliği yanar. Yazık kadıncağıza.
Ula içtimaya geç kalıyoruz. Hadi gidelim.
Bana bakın, ben burada yalnız oturamam, sıkılırım. Hem ne yapayım televizyonsuz odayı? Burada televizyon yok. Ben çizgi film seyretmek istiyorum.
Evet. Sevgili teyzeciğim, bugün çizgi filmsiz idare etseniz.
Edemem. Çok heyecanlı yerinde kalmıştı. Tom'la Jerry ayrılıyordu. Çocuklar Tom'da kalıyordu. Tom da çocukları Jerry'e göstermiyordu.
Tamam anacığım sen merak etme. Biz içtimadan sonra geleceğiz sana anlatırız.
Teyzeciğim sakın bir yere gitmiyorsun ha. Sonra hep birlikte diskoyu boylaruk.